Ben yapmadım sultanım. Kont Leon'u gönder siz.
Seni Alparslan'ı mahvetmek için kullanacağım.
Başaramayacaksın. Hiçbiri başaramadı.
Başaracağım.
Avar!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu elli dördüncü bölüm yeni fragmanı yayınlandı. Fragmandan anladığımız kadarıyla bölümün büyük bir kısmı Kont Leon'un Avar üzerinden kurmaya çalıştığı sinsi plan üzerinden geçecek. Peki Kont Leon neyi amaçlamakta? Avar Bey idam edilecek mi? Kont Leon ölecek mi? Bugünkü videomuzda merak edilen bu soruları cevaplayalım. Fragmanı izlediğimizde bayağı kafa karışıklığı oluyor. Kont Leon'un Avar'ı kaçırması, daha sonra idam sehpasındaki Avar'ı o idam etmesi hepimizde şöyle bir izlenim oluşturdu. Ne alaka? Aslında denklem basit arkadaşlar. Kont Leon Avar'ın aklanma ihtimaline karşı ilk olarak Kako'yu öldürtüyor, daha sonra zindandan Avar'ı kaçırıyor. Böylelikle Kont Leon Avar'ın kendi kaçtığı ya da kaçırıldığı ve Kako'yu da Avar'ın öldürdüğü yalanını şehirde yayılmasını sağlayacak. Bu sayede gayrimüslim ahaliden birini öldüren ve idam edilmesi gereken Avar'ı Sultan Alparslan'ın zindandan kaçırttığı yalanını atıp şehirdeki Hristiyan ahaliyi ayaklandıracak. Bunda da ilk etapta başarılı olacak. Katil ve kanun kaçağı olduğu düşünülen Avar bulunup Rey meydanında idam sehpasına çıkartılacak. Leon idam olayını kalabalığın içinde izlerken Alparslan Bey son anda elinde Avar'ın masum olduğuna dair deliller ele gelirken Alparslan'ı gören Leon Avar'ın kurtulacağını anlayıp cellatları öldürüp kendisi Avar'ı asmak için hamle yaptığında Alparslan Bey'in ok yağmuruna tutulacak. Leon'un üzerine dikkat edin arkadaşlar. Ben tam dört tane ok saydım. Avar'ı Alparslan Bey kurtaracak. Leon bu kadar ok yarasından sonra kurtulamaz. İçine zırh giymiş olsa bile şu an Rey şehrinin meydanında açığa çıktı. Yani buradan kaçıp kurtulamaz. Artık Leon'un sonu geldi. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.